Bir kültürdür pazarcılık. Yüzyıllardır süren bir gelenek. Bitmeyen bir gelenek. Ne kadar marketler de açılsa pazarcılık, seyyar tezgahlar asla bitmez. Bakın görmüş olduğunuz gibi pazar tezgahlarında insanlar gene hücum eder. Alışverişini yapar ve evine gider. Hayat böyledir dostlar.
Beni de çek. Ahmet abi. Beni de çek.
Satış nasıldı bugün? Bugün satış nasıldı?
Abla bırak demiş abla, bırak demiş abla, bırak demiş abla. Hadi bırak demiş abla, bırak demiş abla.
yirmi lira abla, yirmi.
On liraya mandalina, on lira.